Herkese merhaba. Şimdi İsmail Polat bana ilk önce başlığı göndermişti. Bir siber girişimcinin galaksi rehberi diye. Ben de o yüzden hani uzayda başlayalım dedim sunuma. Hani Felix'in hani Red Bull hatırlıyorsunuzdur. 1,5 sene önce işte bir pazarlama aktivitesi diyeyim. Yeni nesil bir pazarlama aktivitesiyle uzaydan atlayış yapmıştı. Şimdi Photoshop'la da kendimi değiştirdim biraz. Hani belki <laughs> görürsünüz. Hani ben önce hani kısaca kendimden bahsedeyim. 95-2000 arası ODTÜ'deydim. ODTÜ Elektrik Elektronik'te okudum. O ara part-time işler yapıyordum. Webmaster'dım. İşte yıllık CD'si hazırlıyordum. Hani biraz bir girişimciliği hafiften koklamıştım. Sonra 2000'de Bilgi Üniversitesi'ne girdim. Sırf askerden kaçmak için girmiştim. Sonra baktım dersler güzel, zevk almıştım. O arada da Ersin Bey gitti sanırım. Yani Türkiye'nin benim bildiğim ikinci kuluçka merkeziydi. Yani ilki Incubator, Superonline'ın kurduğu, ikincisi de CreaWorld'tü. CreaWorld, Ericsson'un hani mobil dünyayı firmalara anlattığı, startuplara anlattığı, pişirdiği ve müşterisi de hazırdı o zamanlar, Turkcell'di. Hani Turkcell'e müşteri yetiştirdiği, startup yetiştirdiği bir kuluçka merkeziydi. CreaWorld'deydim o zaman. Yani 3-4 tane firma var hani o zamanlar hani daha emekleme aşamasında olan işte Park Yeri, Figensoft, Done gibi. Onlar o zamanlar kurulmuştu. Şu anda hepsi hani milyon dolar ciro yapıyor. Orada aslında biraz girişimcilik, hani girişimcilere destek olma, girişimcilerle işte beraber yürüme falan hani kanım biraz değişmeye başlamıştı. Hani çok farkında değildim belki. Sonra 2002'de Turkcell'e girdim. Turkcell'de ürün yönettim 2003'e kadar. 2003'te işte Şubuo kuruldu. Ocak ayında geçtik. 2003 Ocak ayında geçtik. 3 Haziran 2003'te de lansmanı vardı. Belki hatırlarsınız Erol Büyükburçlu reklamlar. İşte Şubuo, Şubuo, Şubuo diye. Yani 3 Haziran sabah 9'da açıldı site. Yani Şubuo.com ve patlamıştı site. Yani öğlen 3'e kadar çalışmamıştı hatırladığım kadarıyla. Tabii o zamanlar cloud yoktu. Hani belki teknolojik olarak fazla hani beklentimiz vardı o zamanlar ama hani iyi bir projeydi. Şubo'dan sonra ben askere gittim geldim. İşte Turkcell'e girdim. Turkcell'de iş geliştirmedeydim. İşte bir 3,5 yıl falan iş geliştirmede yer aldım. Yani Turkcell nerelere yatırım yapsın, hangi alanlarda kendini nasıl konumlasın onlara bakıyordum. Sonra 2009 yılında dedim ki madem hani bu kadar sektörleri analiz ediyorum, kendim bir girişimci olayım dedim. Yani daha 2009'un Haziran ayıydı. Hani mortgage krizi Amerika'da daha yeni patlak vermişti. Daha ortada VC yok. Bir tek Golden Horn vardı. Golden Horn da işte Yönetimsel problemleri vardı diyeyim. Hani doğru düzgün VC yok. Ben ama VC dünyasını öğrendim ne güzel diye girişimci oldum. İlk hani dakik fikri vardı ama ben önce bir mobil yazılım şirketi kurdum. Fasulye Bilişim diye. Bir tohum, bir logosu vardı böyle. Hani bir tohumdan bir iş büyüteceğim diye. O iş, ya mobil yazılımlar yaptım ama baktım ayda en fazla hani bir kişiyi doyuracak para kazanıyorum. Dedim ki yani bu iş hani daha da büyümez. Ben dedim uzun zamandır beklettiğim, hani bir senedir beklettiğim Daki'yi dedim hani bir yere getireyim. Daki'yi de şöyle kurdum. Dedim ki hani bu bir kültür sanat işi. Dedim ben kültür sanat, hani sinemaya gitmek dışında anlamam. O zaman dedim sektörden birini yanıma ortak alayım. Çünkü yatırımcılar hani o sektörü bilmenizi istiyorlar. Hani gidip de ben şu anda çok iyi bir parfüm ürettim, gelin bana yatırım desem, yatırım yapın desem gülerler. Yani o yüzden sektörü bilen birini yanıma aldım. Yani fikri üreten benim, işi geliştiren benim, sektörü bilen bir tanıdığım var. Dedim bir de yani parasını verecek olan, hani bu işe destek olacak olan biri lazım. Bir tane de melek yatırımcı buldum. Bir melek yatırım aldım. Tam biraz hani Silikon Vadisi stilinde gittim açıkçası. Biraz iş daha da piştikten sonra Aksoy Internet Ventures'tan yatırım aldım. 2010 Aralık ayında, 2011 Nisan'da da kurduk Daki'yi. Hani maceramı anlatacağım. Hani çok hızlı geçiyorum. İşte Ocak ayında da bir satış süreci başladı. Şu anda hani Webrazzi'de görenler olmuştur belki. Şu anda da yine Turkcell'deyim. Hani bayağı bir Turkcell'in etrafında, içinde, her tarafında dolaştım. Şimdi tabii bu arada hep ekosistemin içinde yer aldığım için 2012 Mart ayında bir kitap çıkardım. Dijital Girişimcilik Rehberi diye. Sitesi de dijitalgirişimcilikrehberi.com. Yani ücretsiz indirebilirsiniz. İşte dergilerle dağıtıldı. İnternetten indirebiliyorsunuz. İşte Bookstore'dan, iBookstore'dan indirebiliyorsunuz. İşte 30 bine yakın dağıtım oldu. Hatta internette de şey yazmıştım. Yani satmadığınız sürece istediğiniz kadar kopya yapın, dağıtın demiştim. Geçen hafta bir konferansta öğrendim. Benim kitabı application yapıp dağıtmışlar. 4000 download olmuş. Yani ilk defa duydum. Hani 2012'de çıkmıştı kitap. Geçen sene de yani dedim hani girişimciliğin temellerini anlattım. Yani ilk kitapta. Çünkü yani ben 2009'dayken VC kelimesini bilen belki 100 kişi vardı Türkiye'de. Şu anda en azından hani 30-40 bin kişi biliyor diyeyim. Hani iyimser bir tahminle. Dedim hani Silikon Vadisi'nde peki işler nasıl yürüyor? Hani biz belki yanlış yöne gidiyoruzdur diye Silikon Vadisi'ne gittim. Orada bir 24 yatırımcı, girişimci, incubator'la görüştüm. Oradaki edindiğim, yani tamamen bir benchmark kitabı bu. Hani orada işler nasıl yürüyor, burada işler nasıl yürüyor? Bir karşılaştırma. Onları anlattım. Bu da dergilerle dağıtıldı, internetten indirildi falan. O da 45 bin Dağıtıma geldi. Şimdi biraz hani sunumu ben hani yaparken eğlendim de bilmiyorum hani siz eğlenir misiniz? Hani filmlerle anlattım söylemek istediklerimi. Şimdi girişimcilik uzun bir yolculuk. Silikon Vadisi'nde hep journey kelimesi kullanıyorlar. Yani bu bir journey diyorlar. Yani uzun bir yolculuk, o yüzden hani dalgalı günleriniz oluyor, işte durgun günleriniz oluyor. Yani çok mücadele etmeniz gerekiyor. Yani böyle bir senede böyle süper bir yerlere gelmiyorsunuz. Bu All is Lost filmini de izlediyseniz, yani telsizi falan bozuluyor, işte denizin ortasında kalıyor, tek başına su alıyor, bir yerden işte konteyner, işte tekneye su aldırıyor falan. Yani şöyle de bir söz var burada, hani durgun denizler iyi denizci yetiştirmez diye. Yani girişimciler gerçekten iyi pişiyorlar o açıdan. Hani kurumsal hayattaki kişilere göre. Çünkü gerçekten çok dalgalı denizlerde mücadele ediyorlar. Bu bir filmden değil gerçi de, yani Dave McClure var, 500 Startups'ın kurucusu, yatırımcı, Amerika'da çok ünlü bir VC diyeyim. Yani girişimcilerin psikolojisini roller coaster'a benzetiyor. Yani bir saniye sonra moraliniz kötü, bir saniye sonra moraliniz iyi. Gerçekten böyle. Hani ben 2009 Haziran'dan 2004 Ocak'a kadar hani o girişimci şeyini yaşadım. Ya gerçekten hani saniyede değişiyor. Hani bir gün rakamlarınız düşüyor, bir gün rakamlarınız iyi gidiyor. Bir gün işte diyorsunuz ki bir sonraki roundda para bulabilir miyim? Biz diyorsunuz ki bunu paraya çevirebilir miyim? Yani sürekli bir deneme yaptığınız için psikolojiniz de sürekli şey, yani up and down'lar oluyor. Ya bunun için tabii yani bu kadar gel git varsa, hani bu kadar roller coaster gibi psikolojiniz değişiyorsa kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Yani gidip de Hindistan'a gidin demiyorum tabii de, yani en azından neyi iyi yapıyorsunuz, neden zevk alıyorsunuz, ne sizi moralinizi bozar, tek başınıza böyle sisli bir ortamda oturup ağlar mısınız yoksa yol bulmaya mı çalışırsınız? Yani kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Ya bu gerçekten hani şey, yani girişimcilik zor bir iş. Yani size uymuyorsa yani kesinlikle yapmayın. Tabii bunun için bir de konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Yani biraz bu film enteresan bir benzetme olacak ama burada tabii hani şeytandan korunmak için o yuvarlağın içinde kalıyorlar ama hani konfor alanınızdan çıkmazsanız girişimci olamazsınız. Yani ben de hani Cenk Bey de söyledi, ben ODTÜ Elektrik Elektronik mezunuyum. Hayatta aklıma gelmezdi girişimci olacağım. Çünkü ODTÜ Elektrik Elektronik'i bitirmişim deyip hani iyi bir yere gireceğim diye böyle bir gaza gelip hurra dedik, Ericsson'a girdik. Yani öğrencilikten çıkmışsınız, maaş alıyorsunuz, güzel maaş veriyorlar. Birden böyle şey, öğrenci modundan birden böyle bir kurumsal hayata geçince gezip tozmaya başlıyorsunuz. Birden o konfordan ayrılmak istemiyorsunuz. Yani o konfor alanını bırakmak zor ama hani kendinizi tanıyıp, yani ben belirsiz ortamlarda çalışmak istiyorum, ben işte kendim sıfırdan bir şey yaratmak istiyorum diyorsanız o konfor alanından çıkmanız gerekiyor.
Tabii ben hani 9 yıl kurumsal hayat gördüm. İşte 4 yıl işte girişimci oldum. Hani bir sene sonra ne olacağım belli değil. Hani iki tarafı da hani çok iyi biliyorum. Yani iki tarafın da eksileri artıları var. Yani kurumsal hayat berbattır, hadi hepiniz girişimci olun demiyorum. Yani kendi karakteriniz hangisine uyuyorsa, risk alma potansiyeliniz nasıl değişiyorsa ona göre hani karar alın. Yani bunlar böyle çok böyle birbirinden uzak şeyler değil. İkisinin de avantajı, dezavantajı var. Yani kurumsal hayatın da kötü tarafları var, iyi tarafları da var. Hani ay sonu maaşım yatar mı, para kazanır mıyız diye derdiniz yok. Ama tabii mevcut bir işle uğraşıyorsunuz, mevcut bir işi büyütmeye çalışıyorsunuz. Ha, girişimcilikte de stresiniz çok ama bir yandan sıfırdan bir iş yaratmanın zevkini yaşıyorsunuz. Yani iki tarafında eksisi artısı var. Hani biri iyi, biri kötüdür diye bir şey yok. Hani sanki şu anda öyle bir ortam var. Hani kurumsal hayat berbattır, hadi hepiniz girişimci olun gibi bir şey oluştu. Yani öyle bir ortam yok. Hani ikisinin de iyi kötü tarafları var. Tabii bu hani The Office filmini izlediniz mi bilmiyorum. Bu adam ofisini yakıyordu artık dayanamayıp. Yani girişimciliğin yaşı yoktur. Ben bununla kendimi avutuyorum biraz. Ben şu anda 36 yaşındayım. İşte 35 yaşında, 41 yaşında, 42 yaşında girişimleri olan Silikon Vadisi'nde çok ünlü insanlar var. İşte WhatsApp 35-36 yaşındaydı kurduğunda. İşte Zynga'ydı sanırım. Zynga 41, Intel 41 ya da 42. Yani daha hani 20'li yaşlarda olmanız gerekmiyor girişimci olmak için. Zaten Amerika'da şöyle bir istatistik de var. Yani bir kurumsal hayat görmüş, biraz iş yapma yeteneği edinmiş girişimciler daha başarılı oluyor diye bir istatistik var. Tabii hani bu şu Benjamin Button'daki gibi hani girişimci olunca gençleşmiyorsunuz. Ben 36 yaşındayım ama kime sorsam 40 gösteriyorsun diyor. Yani girişimcilik yaşlandırıyor aslında, gençleştirmiyor. Şimdi girişimlerden de bahsedersem aslında girişimlerin başarılı olma şansı cidden çok az. Bütün girişimlerin, yani şöyle istatistikler bulmuştum dün. Bütün girişimlerin %70'i, %75'i eninde sonunda batacak diyorlar. Yani şu anki istatistiklere göre. Yani %75'i mutlaka bir gün batacak. %25'i ilk sene batıyor. Kalanların %36'sı ikinci sene batıyor. Kalanların %45'i üçüncü sene batıyor. Yani aslında bu iş gerçekten çok riskli bir iş. Yani bu Gravity filmini izlediniz mi bilmiyorum. Hani çok spoiler da vermeyeyim ama hani Sandra Bullock'un kurtulma ihtimali kadar bir ihtimaliniz var girişimcilikte başarılı olmak için. Ama sonunu söylemeyeyim kurtuluyor mu diye.
Ersin Bey de söyledi. Yani fikir gerçekten bu işin %5'i. Bunu bir Distill diye bir Amerika'daki bir startup'ın kurucusu söylemiş. Fikrinizin sadece %5'i işi temsil ediyor diye. Ya burada tabii Edison Tesla örneğini verdim ama hani execution daha önemli demek için bu örneği verdim. Hani biri başarılı, biri başarısız diye değil de ya burada az önce bir soru da vardı zaten. Hani fikrim çalınır mı falan diye. Silikon Vadisi'ne ben gittiğimde birkaç kişi söylemişti bana, fikrini söylememek yasak. Yani fikrini söylemiyorsan hiç kimse mentorluk yapmıyor. Zaten fikrini söylediğinde biri kopyalayıp çalabiliyorsa zaten o fikir kötüdür diyorlar. Yani sen execution'la fark yaratman gerekiyor. Şimdi şu %50'yi ben attım gerçi de yani büyük bir kısmı diyeyim. Hani girişimciliğin büyük bir kısmı takım, ekip. İyi bir ekibiniz yoksa gerçekten şöyle aşağı gidiyorsunuz. Benim iyi bir ekip kurmam dakikte 1,5 yılımı aldı. Ama benim ekipten kastım hani işleri yaptırdığım kişiler diyeyim. Aynı zamanda bir de şöyle bir ekipten bahsetmek gerekiyor. Yani bir de co-founder'ların da sağlam olması gerekiyor. En az 2 kişi olması gerekiyor. Silikon Vadisi'nde öyle bir şey var. Yani tek kişilik girişimcilere, tek kişilik girişimlere yatırım yapmıyorlar. Yani en az 2 kişi diyorlar. Ben dakikte biraz şanslıydım. Hani tek kişiydim. O yüzden hani moralim bozulacaksa direkt bodoslama moralim bozuyordu. Çıkacaksa tek başıma çıkıyordum. İki girişimci olmanın şöyle bir avantajı var. Hani bir moraliniz bozuk olduğunda diğeri destek oluyor. Onun bozulduğunda siz ona destek oluyorsunuz. O yüzden iki olması ideal. Ekibinizin de tabii iyi olması ideal ama burada da şöyle bir sorun var. Ya bizim işte 2000 lira verdiğimiz, maaş verdiğimiz adam mesela gidiyor 1500 liraya büyük şirkete giriyor. Yani o tip durumlarla karşılaşıyorsunuz. Siz çünkü dakiksiniz. Orada daha büyük bir şirket var. Gider ona girerim. Bu dakiğin ne olacağı belli değil diyor. Ya o tip sıkıntılarınız oluyor. Yani bir girişim, ya o yüzden hani Cenk Bey'in dediği gibi hani yatırım almanız sizi belki biraz, hatta en azından arkada desteği var dedirtiyor ama yani girişimciyseniz girişiminize iyi bir ekip kurmak çok çok zor. Hani onun formülü yok ama şöyle tabii bir değişim başladı. Ya eskiden işte ODTÜ mezunu, Boğaziçi mezunu, işte Kadir Has mezunu biri hep böyle iyi yerlere girme peşindeydi. Şu anda en azından birazcık daha girişimlerde yer almayı düşünmeye başladılar. Hani yüzdesel olarak ne kadardır bilmiyorum ama yani eskiye göre daha iyi durumdayız. Ben bunu dakikte ben de yaşadım. Yani girişiminizi lanse ettikten sonra eğer böyle çok böyle müşteriyle, hedef kitlenizle daha doğrusu, hedef kitlenizle çok pratik yapmadıysanız yani lanse ettikten sonra bir yumruk yiyorsunuz.
O yumruktan sonra ayağa kalkabilir misiniz? Kalktıktan sonra siz bir yumruk atabilir misiniz? O size bağlı. Yani ne kadar sağlam durduğunuza bağlı. Ya bunun için işte Lean Startup diye bir metodoloji var. Hani Amerika'da herkes Lean Startup'la ilerliyor. Yani bu yumruğu yiyecekseniz antrenmanda yiyin diyor. Maçta yemeyin diyor. Antrenmanda küçük bir yumruk yiyin diyor. En azından hani dişiniz kırılırsa bile en azından orayı birazcık daha savunursunuz. Yani antrenmanda yumruk yemeniz gerekiyor. O yüzden aslında hani ne zaman yatırımcıya gitmeli konusu var. Hani yatırımcıya siz iyice bir antrenman yapacaksınız. Ürününüz tam oturacak, pazarda beklentiyi tam karşılayacak, tam bir pain'i çözecek. Yani o Cenk Bey'in dediği yine o hani vitamin değil de bir pain'i çözen bir ağrı kesici olacak. Yani önce ağrı kesiciyi bulacaksınız. Bulduğunuz konusunda yani şeyseniz, eminseniz o zaman yatırımcıya gitmeniz gerekiyor. Yoksa hani yumruğu yersiniz. Bu Groundhog Day filmini hani severim. Hani bunu örnek olarak gösterdim. Yani aslında her gün biz işte Ducky'yi 4 yıl boyunca hani pişirdik, bir yerlere getirdik. Her gün bir tane üstüne taş koymaya çalıştık. Yani küçücük bir taş bile olsa her gün bir tane taş koymaya çalıştık. Çünkü her gün yeni bir fırsat, her gün müşteriyi birazcık daha iyi tanımak için bir fırsat. Çünkü her gün size aynı gibi gelmeye başlıyor ama her gün aslında üstüne koyuyorsunuz. Ya biz kendimiz şöyle bir kendimize söz vermiştik. Hani dedik hiç büyük lansman yapmayacağız Dakik'te dedik. Hep dedik küçük küçük lansmanlar yapacağız. Her gün bir tane küçük lansman yaptık biz. Her gün bir küçük değişiklik yaptık. Ama 3 ay sonra baktığımızda bayağı değişmiştik. Yani 3 ay öncesine göre başka bir yerdeydik. Tabii burada şöyle bir şey de var. Bunu söyleyen girişimciyi hatırlamıyorum da Silikon Vadisi'nde biriydi. Yani müşterilerinizin tüm isteklerini yapmayın diyor. Yani bütün isteklerini yaparsanız bambaşka bir yere gidersiniz diyor. Yani sizin o vizyonunuzdan çıkmamanız gerekiyor. Yani müşteriyi dinleyin ama gidip de şu da olsun, bu da olsun dediği zaman böyle bir bambaşka bir şeye dönüşüyorsunuz. Burada Niki Lauda ile James Hunt örneğini verdim. Hani belki eskiler bilir bunlar. Hani bunlar çok iyi rakip. Yani zıt karakterler olmasına rağmen birbirleriyle çok iyi rakipler. Hani efsaneleşmiş rakipler. Yani rakiplerinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Biz hep şikayet vardı. Ekşi Sözlük'te rakiplerimizle ilgili şikayetleri okuduk. Kendimizle ilgili şikayetleri okumadık. Zaten yoktu da. O da ayrı bir detay. Bir hani Fight Club örneğini vereyim. Hani Türkiye'de deneyim paylaşılmaz. Ben hala görüyorum. İşte takı siteleri açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor ama şey hani kimse niye takı sitesi tutmadı? Yani şimdi takı sitelerine de laf etmiş olmayayım ama hani takı sitesi niye tutmadı? Biz niye beceremedik diye anlatmadığı için ben 2 ayda bir yeni bir takı sitesi kurulduğunu görüyorum. Yani geçen hafta bir arkadaşım yine takı sitesi kuracağım, sana bir geleyim anlatayım dedi. Yani anlatması gereken kişi ben değilim aslında. Yani o başarısızlığı yaşayana sorması lazım. Yani sen takı sitesi açmışsın, niye kapandın, niye tutmadı diye.
Şimdi Silikon Vadisi'nde benim gördüğüm, yani bana hep şey soruyorlar, yani Türkiye'de hangi girişimler var? Sayıyorum, 30 tane sayıyorum, hiçbirini bilmiyor. Ama işte Finlandiya'yı söylüyor bana, işte Rovio diyor, Estonya Skype diyor, işte İsrail'den bir sürü sayıyor. Yani Türkiye daha Silikon Vadisi'nde bilinmiyor ama Finlandiya'yı biliyorlar. Yani bir Rovio Finlandiya'yı bir yere getirmiş orada. Hani cümle içinde kullanıyorlar en azından. Ya o yüzden bizim aslında Finlandiya'yı, İsrail'i, Estonya'yı örnek almamız lazım. Hatta Facebook işte geçen haftaydı sanırım Moves'u satın aldı. Helsinki menşeli bir şey, şirket. Yani bizim Silikon Vadisi'ni değil, daha böyle bize yakın Avrupa ülkelerini örnek almamız lazım. Tabii hani burada bir sürü genelleme yaptım. Hani bir sürü şeye dayanarak hepsinin blogları vesaire var ama hani bütün genellemeler de yanlış. Yani ben hani burada bir sürü şey söylüyorum ama dediğim gibi bu bir journey, bu bir yolculuk. Yani sizin yolculuğunuz farklı olabilir ama yani herkesi dinleyin, yatırımcıları da dinleyin, mentorları da dinleyin ama hani kendi süzgecinizden geçirin. Ona göre bir analiz yapın. Yani aslında bana haftada 7-8 tane fikir gönderiyorlar ama yani sormanız gereken kişi de ben değilim. Hedef kitlenize sorun. Bilmiyorum hani kaç dakikada indirdik Felix'i ama yani Felix 8 dakikada inmiş bu arada. Biz de 20 dakikayı geçtik herhalde. Geçtik mi?
Biraz toparlarsanız sevinirim.
Tamam, bu benim bu kadar.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki, öncelikle ben bir soru sorayım size Serkan Bey. Şimdi kurumsal şirketlerin yeni medya girişimcileriyle olan ilişkileri nasıl?
Yani şöyle intrapreneurship diye bir kavram çıktı. Yani Turkcell özelinde söyleyeyim. Turkcell çalışanlarının girişimci ruhlu olmasını istiyor. Bununla ilgili birkaç program da başlattı. Hani girişimci olmasını değil de girişimci ruhlu olmasını istiyor. Yani daha çok sahiplenmesini istiyor. Daha çok bir şeyler yaratmasını istiyor. Hani diğer şirketlerde nasıl bilmiyorum ama hani şu anda gördüğüm, hani özellikle Turkcell'de şey var. Bir girişimci ruhlu çalışanlarımız olsun programları başladı.
Peki girişimci ruhu olan gelip kurumsal bir şirkette çalışmayı tercih eder mi? Kendi işini yapmak varken.
Yani kendini tanımasıyla alakalı o Eat, Pray, Love örneğini vermiştim. Yani kendisinde o şeyi görüyorsa, hani bir fırsat görüyorsa, kendini de o tip bir karakterde biri görüyorsa, yani ben belirsiz ortamlarda çalışayım, konfor zonumdan çıkmak da çok umurumda değil diyorsa olabilir.
Peki, teşekkürler. Salondan soru var mı? Peki, sizin Turkcell olarak verdiğiniz desteklerden biraz bahsedebiliriz son olarak. Sonra toparlayalım.
Şöyle, biz şu anda, hani ben Turkcell'de hem Dakik'le hem şu anda yeni işlerle uğraşıyorum. Yani şu anda bir Zaten hani Turkcell'in en büyük avantajı orada. Hani Turkcell hani yıllardan beri gelen bir partner ekosistemi var. Yani firmalara hem partner hem bir müşteri. Yani aslında Turkcell B2B iş yapanlar için çok büyük de bir müşteri. Yani biz girişimleri müşteri olarak da dinliyoruz. Partner olabilir mi de dinliyoruz. Eskiden şey vardı hani startup ya bu şimdi 6 ay sonrası belli olmaz. Biz yine bu işi daha iyi yapan büyük bir firmaya verelim bu işi denirdi. Şu anda o kalktı. Hani küçük bir startup bile gelip bize fikrini anlatıyor. İşte bunu Turkcell şuraya satabilir diyor. Bizde bir sürü mikro segmentler var. Oralara satabilir mi diye inceliyoruz. Hem müşteriyiz hem kolundan tutup beraber birine satabilir miyiz diye bakıyoruz.
Peki, Turkcell'den Serkan Ünsal'a çok teşekkür ediyoruz tekrardan.